Arkadaşlar merhaba. Şu an yaptığım testte on bir bin beş yüz elli kilohertz Ankara Emirler Vericisinin yayınını test ettim. Bu vericiden normalde e, malum terörist radyonun yayınlarını baskılamak amacıyla aynı frekans üzerinden yayın yapılmakta. Fakat şu anda ilgili e, adını söylemiyorum şu anda, terörist radyo farklı frekansa geçmiş olmasına rağmen ilgili baskılayıcı yayın yani amacına uygun şekilde yürütülmüyor. Yani şu anda on bir bin beş yüz elli kilohertz'te ilgili terörist radyonun yayınları yok. on bir bin beş yüz onda. Ama Ankara Emirler Vericisi sanki konudan habersiz gibi e, ilgili yayını on bir bin beş yüz elli kilohertz'ten yapıyor.
Bu on bir bin beş yüz on kilohertz. Sürekli zaten frekans değişiyor.
Guhdarvan hêjayê Radyo Dengê Gel, em bi bernameyê.
Bernameya taybet.
Guhdarî em.